Bana Afrika'ya gidin. Gençlerimize çağırıyorum. Bütün bu resmi anlattığımda siz daha çaresizlikten bahsediyorsanız o zaman çaresizlik sizsiniz. Çünkü çare de sizsiniz, çaresizlik de sizsiniz. Nasıl karar verirseniz. Türkiye Cumhuriyetlerle birleşiyoruz diyorum. Türkiye kendi halinde Türk yolundan birlikte üstünde lojistik merkezleri, sanayi kuruluşları, yeni şehirleşmeler, kentleşmeler, daha sayın neler olacak. O güzergahın üstünde şimdi bakıp da nasıl projelere girebilirim, yatırımlar yapabilirim düşün. Kıbrıs dedim. Kıbrıs'ta toprak daha çok ucuz. Yakında yanaşamayacaksınız, projeler yapın. Afrika dedim. Cesur olanlar Afrika'ya gitsin. Benim son yıllarda yanımda çalışan insanlar vardı. Genç insanlar Afrika'ya gittiler, ticaret başlattılar. Çok başarılılar. Evet kolay değil. Ne ki kolay olan? Hayat kolay değil ki. Hayatta size meydan okunur. Siz de mücadele etmeniz lazım. Yorulduğunuzda ne yapacaksınız? Bunu dinimiz de söylüyor. Kalkıp başka bir işe yönleneceksiniz. Öyle dinlenmek yok. Gençlik, bütün dünya sizin önünüzde. Bakın şunu kaçırmayın. Türk çağı 1000 yıllık bir değişime imza atacak. Türk çağı 21. yüzyılın çağısıdır. Onun adı Türk çağı. Ben bunu yalnız olarak söylemiyorum ki. Batı'da bütün ülkelerde, bütün öne gelen gazeteler, dergiler, medya, yayın evleri her tarafta Türkiye konuşuluyor. Onlarca, belki yüzlerce Türkler hakkında kitaplar çıkıyor şu anda. Neden bu hasret, neden bu merak diyeceksiniz. Hepsi biliyor, açıkça söylüyorlar. Gelecek Türkiye'dir. Ha, bu bir küreselci projesi değil, bu bir Türk projesi. Bir de şunu söyleyeceğim size. Burada laf ebelikleri, laf oyunları yapan insanlara. Ticaret küresel bir dünyada küreseldir. Yani biz ne istiyoruz? Her zaman olduğu gibi İsterseniz Selçuklu olun, isterseniz Osmanlı olun, isterseniz Türkiye Cumhuriyeti olun. Her zaman dünyayla ticarette bulunuyorsunuz. Ondan ticaret yollarını açıp birleştirmeniz lazım. Küreselci mi oluyorsunuz? İpek yolundaki ticaret yapan insanlar küreselci miydi? Ecdadımız küreselci miydi? Bizim Hazreti Peygamberimiz Muhammed zamanında ticaret yaparken küreselci miydi? Bunlara cevabını veremeyeceksiniz. Mahcup olacaksınız. Çünkü gelecek çağ başladı. Siz kaçırdığınız için belki bu lafları böyle taşıyorsunuz, insanların gönüllerini kirlendiriyorsunuz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz, tekrarlıyorum bunu, tekrarlıyorum ve her zaman tekrarlayacağım. Akılla sevmeyiz.
Kalple sevmeyiz. Öyle ki akıl unutur, kalp durur. Biz ruhla severiz. Çünkü ruh ne unutur ne durur. İşte bizim sırrımız budur. Gönül köprüsüdür. Haktır, vicdandır, merhamettir. Bunu bütün insanlık dünyada hasretle beklediği için bize bağışlanmış Anadolu topraklarından da bu meşale dünyaya dağılacağı şüphesizdir. Uyan artık. Topuzu al eline, uyuyan Oğuz'u uyandır.
Türkiye'nin geleceğini anlattınız. Biraz da şundan bahsetmek istiyorum. Siz yani pandemi sürecine geçmek istiyorum buradan. Siz bir önceki programımızda, diğer programlarda da sık sık dile getiriyordunuz. Şubat başlarında, sonlarında vakalar azalacak demiştiniz ve Mart başında da yeni normalleşme başladı. Yani bunun dışında önümüzdeki yaz bu pandemi süreci nasıl ilerleyecek ve sonrasında bizleri neler bekliyor?
Şimdi pandemi sürecini biliyorsunuz, maalesef çok konuşmamız gerekti sürekli çünkü artık insanlar sıkıldı. Pandemi olduğu gibi küreselcinin bir oyunudur. Bir testidir. Evet, bunu söylerken yine çıkacak ama insanlar ölüyor. İnsanlar her zaman ölüyor arkadaşlar. Bakın, pandemi insanlığı dijital çağa sokarken hızlı dijital çağına sokabilmek için bir strateji olmak yanında aynı zamanda da küreselcinin şöyle bir stratejisiydi. İyi dinleyin. Bir, insanları evlerine hapis etmek ve ülkelerini açık hava hapishanesine çevirmek. Türkiye'de de maalesef olduğu gibi. İki, ekonomileri çökertip ciddi anlamda borçlandırıp hırpalamaktı. Üç, aynı bunları planlayanların tarafından sosyal medya mecralarından insanları dolduruşa getirip de bu sefer bu uygulamalara karşı hareket etmeleri için sokağa dökmekti. Üçü başarılmadı. Nasıl başarılmadı? Üçü de yapıldı ama sonuca varılamayacak. Sonuç ne? Bütün ulus devletlerini yıkıp küresel bir güç, bütün dünyayı hayali olan tek dünya yönetiminde tek dünya devleti olarak ele geçirmek. Neydi bunların hayali? Tek devlet, tek yönetim, tek din. Ama olmayacak. Çünkü ben bunu da hatırlarsanız önceden söyledim. Bundan bir ay önceydi aşağı yukarı. Size şunu söyledim. En kısa zamanda bütün bu planlarını bozacak bir strateji devreye geçecek dedim. Bu strateji bütün batıdaki deruni yapıların, istihbaratların birlikte hazırladığı bir stratejidir. Bunun adı küreselci defol.
Küreselci defola dönecek o sokaklara dökülmeleri, insanların bu pandeminin evet planlanmış olduğunu küreselci tarafından iyice artık idrak edince küreselci defol olacak ve bunu çok iyi izleyin. Ha, hangi medyada? Mesela Mavi Gazetem'de bu hakikatların hepsi anlatılacak. Çünkü bildiğiniz klasik medyada bunları göremeyeceksiniz. Şu anda görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ben daha geçenlerde bir televizyon programına çıktığımda her açıda bunu anlattım ve resimlerle belgeledik. Örneğin Avusturya'da sokakta küreselci defol pankartlarından yürüyüşler başladı. Danimarka'da başladı vesaire. Bunları göremezsiniz. Siz klasik kaynaklardan, medya kaynaklarından beslenmek isterseniz bütün gerçek olayları kaçırırsınız. Sade beyniniz onların istediklerinden doldurulur. Ama başladı. Küreselci defol çok kısa zamanda evrilecek ve küreselci yok ol olacak. Evet, hiddetten söylüyorum. Çünkü küreselci yok olun arkasında hiddet ve şiddet de olacak. Sokaklar yanacak. Küreselcinin simgelerine saldırılacak. Binaları yok edilecek, yıkılacak. Onların uluslar üstü olan oluşumlarına saldırılacak ve yok edilecek. Bunlar nedir? FED gibi Merkez Bankası, Dünya Bankası, IMF, Dünya Ticaret Örgütü ve Dünya Sağlık Örgütü. Şimdi bunu böyle söyledim. Neden böyle ürkütücü gibi söyledim? Çünkü Türkiye'ye gelmişler ya şimdi burada geldiler ya. Acaba bunun sonunda geldikleri gibi gidecekler mi? Soru işaretini size bırakıyorum. Dünyada küreselci kovulacak. Yani bunların hasretleri, stratejileri tutmayacak. Bunların stratejileri o dijital insanı dijital çağda yaratmak hedeflerinde şunu benimsetmek istiyorlar insanlara ve maalesef bir kesim insanlara başarmışlardır. Ben çaresizim, eve kapandım. Çok tehlikeli bir hastalık var, beni her an öldürebilir. Başka insanlarla sosyalleşmeyi keseyim. Yapayalnız ekranın karşısında oturayım. Ruhum da yok benim. Ben sadece aklıma ne söylenirse yaşarım.
Şimdi bunlar anlattıklarınız medyada konuşulmuyor ama siz açık açık dile getiriyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki küreselcilerin hedefi olmaktan çekinmiyor musunuz? Korkmuyor musunuz?
Korkmak mı? Korkmak nedir? Korku bir kurgudur. Olmayan bir şey oluyormuş gibi zihninizde yaşatıp bedeninizden refleks vermenizdir. Bize yakışmaz korkmak. Biz korkmayız. Neden korkalım ki? Biz kutsal bir davanın ve derin bir sevdanın peşindeyiz. Korkmanın anlamı yok. Hatırlatayım mı size, bizim 100. yılıydı daha bugünlerde Milli Marşımızın. Hangi kıtayla başlıyor?
Korkma.
Cevabı aldınız mı? Korkmak bize yakışmaz. Korksaydık Anadolu'ya girmezdik Alparslan'dan, Bizans'ın dörtte biri ordusundan. Korksaydık dünyada alınmaz denilen bir şehri fethetmezdik Fatih'le. Korksaydık yıkılmış bir imparatorluktan yepyeni bir cumhuriyeti kuran bir Mustafa Kemal'imiz olmazdı. Biz korkmayız. Aferin arkadaşlar. Sizi şimdi affediyorum bu soruyla. Bize yakışmaz. Korku kelimesi bizim lügatımızda yoktur. Evet, bunlar büyük sözler biliyorum. Ama korkan insan kaybetmiştir bile. Hiç denemeden kaybeden insan hayatında korkaktır. Sana kısacık bir hayat bağışlanmıştır Allah tarafından. Doğacaksın ve öleceksin. O kısa süreç bir gözünü kırpman kadardır olduğu söyleniyor ve öyledir de. O kısacık süreci de ne yapacaksın? Ya gübre olup gideceksin, kimse hatırlamayacak seni. Sadece sen işkemben için yaşamış olacaksın, affedersin. Ya da mühürünü basacaksın, izini bırakacaksın ve gelecekteki çocukların, torunların için yaşanabilecek bir dünyayı teslim edeceksin. Seçim senin kardeşim. Ben seçimimi yapmışım. Çok bellidir, altını çizebilirim. Ben seçimimi yaptım. Benim seçimim kızıl elma.